Özledin mi beni?
Konuyu tekrar mı konuşacağız?
Marina'daki konuşmamızdan mı bahsediyorsun? Ama o gecenin sabahında
Evet. O gecenin sabahında her şeyi konuştuk ve hallettik.
hatırlamıyorum. Ama nedense o geceyi asla unutamıyorum Alper.
Hataydı.
Hadi gel. O hatayı bir daha tekrarlayalım.
Nil. Seni üzmek, kırmak istemiyorum. Ama artık ne olur anla beni. Bizim bir geleceğimiz yok.
Aa, anam bu şey değil mi bu herif?
Hadi hadi. Gir içeri de ortalığı topla hadi. Hadi.
Atma işini. Söyle hadi.
Abinin kaç yıllık arkadaşıyım. Olmaz.
Ee, ne olmuş? Sanki duyan da aramızda çok büyük bir yaş farkı var sanır. Ben de hep sizin arkadaşınız değil miydim?
Yine de bunu ona yapamam.
Bence başka bir şey var.
Bence daha fazla içme.
Mama saatleri de belli zaten. Hı hı.
Selam.
Selam aşkım. Hoş geldin. Yeni bakıcımız Ceren. Sana daha önce bahsetmiştim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Memnun oldum. E o zaman yarın sabah görüşürüz.
Seni geçireyim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Bu kız çok içime sindi aşkım. Hissediyorum çok iyi olacak her şey.
Sevindim. Gel buraya.
Ne?
E gel. Buyurun. İstediğiniz adres.
Aşkım. Teşekkür ederim. Şimdi çıkarsam yarım saat kırk beş dakikaya oradayım.
Yasemin dalga mı geçiyorsun? Yarın sabah gidersin.
Şimdi gideceğim.
Sevgilim, bu saatte ne alaka şimdi? Bak ben sözümü tuttum. Adresi buldum.
Aşkım. Eğer şimdi gidip kadını görürsem belki günlerdir ilk defa rahat bir uyku uyuyabilirim.
Bak, gerekirse bütün gece uyumam. Başında nöbet tutarım. Hava da kararıyor. Yarın sabah gidersin. Lütfen.
Peki. Ama erkenden.
Hikmet Bey'de ama. Söz verdin, unutma.
Tamam Hikmet Bey'le.
Baskın var.
Aşk olsun Murat.
Anne birkaç mail okuyup yatmam lazım. Gerçekten.
Benim de seninle konuşmam lazım.
Şirketi bırakma konusuna gireceksen boşuna nefesini tüketme.
Hayır, Yasemin'den bahsedecektim.
Ne olmuş Yasemin'e?
Yasemin iyi değil.
Nasıl iyi değil?
Her şeye çok yüksek tepki veriyor, görmüyor musun? Önceki hallerine döndü neredeyse.
Anne abartmayalım.
Hiç abartmıyorum. Kerem için endişeleniyorum Murat. Yasemin klinikten erken çıktı bence.
Ha, senin profesyonel görüşün bu demek.
Dalga geçme benimle.
Dalga geçmeyip ne yapayım anne? Yasemin doktor kontrolüne çıktı. Düzenli ilaçlarını alıyor. Terapiye gidiyor. Daha ne yapsın?
Doktorunu değiştirsin.
Of anne of.
Karının hastaneye yatması lazım. Bu haliyle evin içinde olması, bebeğiyle ilgilenmesi sakıncalı. Ayrıca
Ayrıca artık Yasemin'den hoşlanmıyorsun.
hemen saldırıya geçiyorsun. Ben sadece sizin mutlu olmanızı istiyorum. Ama onun iyi olmadığını sadece ben değil, gören herkes söylüyor.
Yeter. Yeter artık. Yasemin'i rahat bırak anne. Çok ciddiyim.
Demek ki işlerin daha kötüye gitmesini bekleyeceksin ha?
Öyle bir şey olmayacak.
Emin misin? Bu arada son bir şey. Şirketi bırakmamalısın. Profesyonel görüşüm bu.